Merhaba arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Karagümrük'e karşı kadromuz bu şekilde. Valencia tabii ki de kaptan ve maç başlayacak. Maç başladı. Verdi pas Sacha Boey. Sacha Boey'den bir dakika. Ha tamam, Emre Mor'u sokmuşum. Rashica sandım. Balkovic. Balkovic'ten Borini. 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 İrfan Can Kahveci. İrfan Can'dan Serdar Dursun'a. Serdar. Serdar Dursun. Serdar Dursun. Serdar Dursun. 1-0. Serdar Dursun. Gol krallığına en azından bir sıra ilerleyeyim diyor Serdar Dursun. Bir sıra. Biliyor ki umut yok ama bir sıra bir sıradır. Çok güzel pas. Çok güzel pas. Bertolacci. Oliveira. Oliveira topu kaybetti. Çok güzel derken Muslera. Valencia. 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 Gol krallığına katkı. Gol krallığında Yusuf Yazıcı geçmek istiyor Valencia. Çekti, yapma. Valencia yapma. Atmalıydın onu Valencia. Çok rahat atmalıydın hem de. Yapma. Atamadı Valencia. Patrick Van Aanholt. Baskı yapıyor Van Aanholt. Van Aanholt geçit vermemek için direniyor. Şut direkten dönüyor. İnanılmaz bir pozisyon. Direkten döndü. Valencia'ya pası verdi Emre Mor. Valencia. Faul. İshak. İshak'tan Emre Mor. Emre. Emre. Emre Mor'dan Valencia'ya. Valencia yetişemedi. Valencia yetişemedi Valencia. İshak Vural. İrfan Can yaptı ortayı. Serdar Dursun. Geçemedi rakibini Serdar. Sacha Boey. Boey attı. Tam atak şansı yapıyorduk. İlk yarı bitti. İkinci yarıya direkt geçiyoruz. Borini'nin vuruşuyla ikinci yarı başladı. Bu bölüm değil diğer bölüm arkadaşlar şampiyonluk garantilenecek galiba. Öyle gözüküyor. İnşallah tabii ki de. Eğer garantilemezse de öbür bölüme kalır. Öbür bölüme kalır. Öyle öyle yapmaya çalışırız işte. Balkovic. Balkovic.
Bertolacci, Bertolacci hala çok sıkıntı kalede. Bertolacci arkadaşlar 2 dakika. Şut gelmişti. Geçmedi. Kerem yetişemedi topa. Hala atak şansı devam ediyor. Nelson geçit vermedi. Verdi pasını Valencia'ya. Valencia gentleman, hayır, gol kralı olamasa da centilmence hareketler yapıyor. Paslarını veriyor. Ve hiç bencil değil. Kerem. Kerem yerde kaldı. Faul. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz o golü? Hadi o golün şerefine İrfan. Hadi be. Eski İrfan değil bu arkadaşlar ya. Şuradan falan, şu kornerden falan atmıştı ya. O gol neydi? İshak Vural'dan Emre Mor. Emre Mor'dan Serdar'a. Serdar vuramadı. İshak. İshak vurdu. Kornel. Ben Valencia'yı vurdurmak için elinden geldiğini yapıyorum ama Valencia. Neredesin la Valencia? Aha burada. Salak Valencia. Enner Valencia. Valencia. Yaptı ortayı. En azından orta yapıyor. Yani bencil oynamıyoruz. Valencia'ya verdik diye Valencia bencil oynamıyor. Nelson iki kere müdahalede topu kaptı. Verdi pasını Kerem'e. Kerem'den Valencia'ya. Valencia yapma ya. At artık Valencia ya. İrfan Can baskı yapıyor. Borini, Borini, Nelson. Nelson'dan gene Kerem'e. Kerem, Kerem. Kerem'den orta. Valencia geçmedi. Emre Mor. Emre Mor eski takımına karşı gol atıyor. Emre Mor. Borini. İrfan Can. İrfan Can. İrfan Can'dan Kerem'e. Kerem. Kerem. Yaptı ortayı. Geçmedi. Serdar Dursun baskı yaptı. Serdar Dursun aldı. Verdi pasını. Ortada kimse yok. Maç bitti. 2-0. İkinci maça geçelim. Beşiktaş gene puan almış. Peşimizi bırakmıyor. Aynı kadroyla devam. Ve maç <coughs> başladı. Bahoken. Buruma. Buruma. Bu arada arkadaşlar Bruma'yı 6.5'a satmışız. Güzel para. Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor. Emre More. Emre More. Yapma Oliveira ya. Salak mısın?
Ertuğrul Taşkıran. Salsan topu ne olacak ki bro? İrfan geçemedi. Verdi pasını ama yine de verebildi pasını. Oliveira'dan Serdar'a. Serdar'dan ya Valencia koş koş. Nelson. Faul. Oliveira harika. Oliveira bir harika. Emre Mor. Emre Mor geçemedi ama gene de Emre Mor'da kaldı top. Bu sefer geçti mi? Ya Valencia koş artık. Valencia vur artık. Gol be! Valencia! Sonunda ya. Sonunda at artık ya. At artık şu golü. Hep de sarı kırmızı formada atıyorsun Valencia. Ayıp ettin ama yani. Hep sarı kırmızı formada atıyorsun. Ayıp ettim Valencia. Fall. Fall. Oliveira. Sacha Boey. İnanılmaz atak şansları. İrfan Can engelliyor. İrfan Can'dan Serdar'a. Serdar'dan Valencia. Valencia azıcık hızlı Valencia. Azıcık. Azıcık kanatsın be Valencia. Ayıp vallahi ayıp Valencia. Kanatsın yani. Kanat kanat. Ver Emre Mor'a. Emre Mor bile senden daha hızlı koşuyor ya. Ne yaptın be Emre? İrfan Can. İrfan Can'dan Kerem'e. Kerem yaptı ortayı. Serdar Dursun vuracaktı. Neler oldu orada? Ne oldu orada? Biz de şaşırdık. Valencia gol attı artık. Rahatız. Farklı oyuncuları attıralım. Yılmaz. Yılmaz. Fall. Sacha Boey'i engellemeye çalıştı olmadı. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. İrfan Can. Bitti. İlk yarı bitti. Oh. Kurtuldum. Direkt ikinci yarı geçelim. İkinci yarıda bizden başlıyor. Bu da çok güzel bir şey. Nelson. Nelson'dan Valencia'ya. Valencia'dan Emre Mor. Emre More. Emre More. Emre More. Yaptı ortayı. Emre More yaptı ortayı. Serdar. Faul verdim bana şimdi. Ya buna faul verdin mi hocam? Gerçekten. Buna faul verdim ben. Buna yani kırmızı kart vermen gereken pozisyon. <laughs> Buna faul mü verdin gerçekten? Hakem bizden çıktı arkadaşlar. İshak Vural. İshak Vural. İshak. İshak geçti rakibini. İshak. Çok güzel vurmuştum be İshak.
Ya bu forvet niye? Ya kornerin yanında ya da şeyde. Biraz orta geçsin. Ne olacak ki? Oliveira bas azıcık. Öküz Oliveira. Tank ya. Vallahi tank. Ah bak böyle alacaksın topu. Böyle çekeceksin yanına. Böyle bir tane daha çekeceksin. Valencia gibi çatacaksın, geçeceksin. Bu kadar basit yani. Çok mu zor ya? Gene attı Valencia. Enner Valencia 2-0 oldu skor. Duyamıyorum diyor Enner Valencia. Yılmaz. Yılmaz. Bahoken. Bahoken çok kötü geldiler. Aytaç Kara, İrfan Can. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Faul hocam. Kart. Oh. Rahatladım. Şimdi buradan müthiş bir gol arkadaşlar. Düşünsenize gol oluyor. Hazır mısın İrfan? Vur İrfan. Yapma ya İrfan. Yapma İrfan ya. Yapma ya. Patrick Van Aanholt. Van Aanholt'tan Serdar'a, harika. Serdar vur. Gol mü? Kaçtı. İnanılmaz. Aa. Faul. Artı sarı kart. Güzel. Güzel. Sacha Boey çıksın. Serdar Aziz girsin. Sacha Boey çıksın. Serdar Aziz girsin. Oliveira. Oliveira'dan yapma, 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 yapma. İshak aldı. Verdi pasını. Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor. Valencia koş! Allah için koş. Allah için koş. Bitti. Sonunda. Son duruma bakalım. Evet arkadaşlar, son duruma baktık ve son durum Beşiktaş hala arkamızdan devam ediyor. At gibi koşturuyor. Yapma Valencia ya. O maç atsaydın. Aha. Hala bir gol fazla. Aha. Ah Valencia. Ah be. Neyse arkadaşlar. Kaç maç kaldı? Son 2 maç. Şampiyonluğa son 2 maç. Galibiyet de gelirse şampiyonluğa son 2 maç. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.